Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, öncelikle hayırlı cumalarınız olsun. Kardeşlerim, bu inşaata başlamadan evvel 50 bin hisseye bölmüştük. Bir hissesi 500 TL, 25 milyona anahtar teslim bir maliyet çıkmıştı kıymetli kardeşlerim. Şu ana kadar süreçte bunun 20 bin hissesi tamamlandı. Yani 10 milyona yakın bir bağış geldi. Kardeşlerim, geriye kalan 30 bin hissemiz var. Yani 15 milyon. Bir hisse bedeli 500 TL kıymetli kardeşlerim. Burada namazlar kılınacak, sohbetler yapılacak, talebeler yetişecek, sadakayı cariye olacak. Kardeşlerim, bir hisse 500 TL. Vefat eden annenizdir, babanızdır, efendim sevdiklerinizden onlara niyetle bir hisse alabilirsiniz. Böylelikle onların amel defterleri açık kalmış olur kardeşlerim. Mutlaka bu hayra ortak olalım. Kardeşlerim, kalan şu 30 bin hisseyi, yani şu videoyu 100 bin kişi görecek. Her iki kişiden bir kişi bile bir hisse almış olsa yani bir haftada para toparlanır. Bir daha biz de böyle devamlı inşaat için, medrese için yardım videosu çekmek zorunda kalmayız kıymetli kardeşlerim. İnşallah sizden hayırlı haberler bekliyoruz. Açıklamaya IBAN numaralarını koyacağım kardeşlerim. Alıcı ad soyada derneğimizin adını Körfez Erdemliler Topluluğu İlim Kültür ve Yardımlaşma Derneği yazıyorsunuz kıymetli kardeşlerim. Alıcı ad soya. Açıklamaya da bağış yazıyorsunuz kardeşlerim. Bir hisse 500 TL. Kardeşlerim, Allah için bu videoyu gören kardeşlerimden en az bir hisse almalarını rica ediyorum. Bu hayra teşvik ediyorum. Allahu Teala Hazretleri cümlemizin hayırlarını kabul eylesin. Rabbim buraya zerre kadar yardım edenlerin evlerini, ocaklarını bereketlendirsin, işlerini, güçlerini, ömürlerini bereketlendirsin ve mutlaka imanla ölmek nasip eylesin. Çoluklarından, çocuklarından dini mübin İslam'a, vatana, millete hayırlı nesiller çıkmasını nasip eylesin kıymetli kardeşlerim. Elhamdülillah inşaatımız yükselişe başladı. Bundan sonra hızlı hızlı devam edecek inşallah.